Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. En son Maide suresinin son 3 ayeti kerimesini işlemiştik. Neydi? O gün sadıkların sadakatinin kendilerine fayda edeceği. Yani eğer sen Allah'a olan bağlılığını muhafaza etmişsen, kulluğa devam etmişsen, şeytanın, şeytanlaşmışların peşinden koşmazsan, koşmamışsan, işte o gün senin ayağının altına cennet serilecek ve sen buna karşılık mutlaka bir mükafat alacaksın. Rabbi Zülcelal hiçbir zaman ama hiçbir zaman günahkarlarla ibadet eden, kendisini unutanlarla, kendisini sürekli hatırda tutanları bir eşit bir mesafede tutmayacaktır Allah'ın izniyle. Yani yaptığımız hiçbir şey boşa gitmeyecek inşallah. Böyle inanıyoruz. Rabbi Zülcelal bize bu vaatte bulunuyor. Ve bu vesileyle biz Maide suresinde nihayete erdirdik inşallah. Yani Kur'an-ı Kerim'in şu anda 1/4'ünü okumuş ve anlamış olduk. İnşallah Rabbi Zülcelal anladıklarımızda amel etmeyi de bizlere nasip eder. En önemlisi bu. Biz ilmi sadece öğrenmiş olmak için, ya Maide suresiyle alakalı bir bilgimiz olsun diye mi okuduk, öğrendik, yoksa Maide suresindeki bize verilen mesajları aldık üzerimize, ale ra's vel ayn ya Rabbim, senden gelen talimatların hepsini biz aldık ve uyguladık Allah'ım. İbret aldık geçmiş kavimlerin yapmış olduğu yanlışlardan Allah'ım dedik mi demedik mi? Önemli olan bu. Şimdi inşallah En'am suresini anlatmaya başlayacağım. Ama bugün En'am suresinin ilk ayetini değil, En'am suresiyle alakalı. Bir, öncelikle hamd ile başlayan 5 tane sure var Kur'an-ı Kerim'de. Birincisi Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Fatiha suresi. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'adır. İkinci, bu sure Elhamdülillahillezî halakas semavati vel ard. Yeri ve gökleri yaratan Allah'a hamd etmek lazım. Hamd sadece yerleri ve gökleri yaratan Allah'a aittir. Başka bir de hemen arkasından Kehf suresi. Sırayla Elhamdülillahillezî enzele ala abdihil kitab. Kuluna kitap indiren Allah hamde layıktır. Bir başka suremiz Sebe suresi. Yine Elhamdülillahillezî lehu ma fis semavati ve ma fil arz ve lehul hamd fil ahire. Yani yerdekiler, göktekiler hepsi O'nundur ve hamd O'na aittir. En sonda Fatır suresi, yani Yasin suresinden hemen bir önceki sure Elhamdülillahi fadiris semavati vel arz. Gökleri ve yeri cailil melaiketi rusulen, melekleri elçiler kılan, yeri göğü yaratan Allah'a mahsustur bütün hamdlar. Evet, Rabbi Zülcelal Kur'an-ı Kerim'deki 5 tane sureye böyle Elhamd diye başlıyor. Her şeyi bir hikmete göre yaratan Allah hiçbir şeyi lüzumsuz yaratmamış. Böyle bir yaratıcıya hamd etmek lazım. Böyle bir yaratıcıya teşekkür etmek lazım. Biz bu 5 ayetten bunu anlıyoruz. Gökleri ve yerleri yaratan, içindekileri yaratan, melekleri yaratan, melekleri gönderen, bize kitabı gönderen Allah hamde layık değil mi? Teşekkürü en üst seviyede hak eden Rabbim değil mi? Biz bu kadar nimete erişip de ver Allah'ım, ver Allah'ım, ver Allah'ım deyip de nimetlere erdikten sonra hala şükürsüzlük, hala Rabbimizin vermiş olduğuna rızasızlık, bir elhamdülillah diyememek, bir kulluk yapamamak, bütün bunların hepsi çok büyük problem değil mi? İşte bu nimetleri veren Allah'a hamd edilmesi lazım, hamd etmemiz lazım, şükrümüzü mutlaka Rabbimize ifade etmemiz lazım. Bu sure Mekke'nin son dönemlerde inen bir suredir. Mekki sure diyoruz. 165 ayet-i kerimedir. Kur'an-ı Kerim'in uzun surelerinden bir tanesi de bu suredir. Ve bu surede Rabbi Zülcelal bize hükümlerden bahsetmez. Yani namaz demez, oruç demez, zekat demez. Bu surede tevhid der. Allah'ın varlığı der. Allah'ın birliği der.
Türkçe'de nimet demek olan en'am, Arapça deve, sığır, davar yani koyun, keçi cinsi demektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu surenin inişiyle alakalı buyuruyor ki, Kur'an-ı Kerim'de En'am suresinden başka hiçbir sure bana bir defada inmedi. Ancak 6 ayet Allahu alem, o 6 ayet Medine'de nazil oldu. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in sıralaması Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ait. Ama o kafasından mı yaptı? İn huve illa vahyu yuha. Onun ne yapmışsa vahiy ile yaptığını bize Rabbimiz haber veriyor. Şu ayetleri filan ayetten sonra filan ayetten önce yazın derdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İşte 6 tane ayetin de Medine'de nazil olduğu söyleniyor. Ve enteresandır, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetler gece nazil oluyor, katipleri çağırıyor ve gece hiç durmaksızın hemen yazılması talimatını veriyor. Efendimiz yine bakın bu surenin önemiyle alakalı şeytanlar diyor bu sure için toplandıkları kadar başka hiçbir surede toplanmadılar. Yani nasıl tahrif ederiz, nasıl bozarız diye bir çalışmalar, bir gayretleri var. Adamların bir fizibilite çalışması var. Onlar diyor en çok yoran sure En'am suresi. En'am suresi. Bu sure Cebrail ile beraberindeki 70 bin melekle indirildi bana. 70 bin melek. Bu sure adeta doğu ile batı arasını kaplayan ve yüksek sesle tesbih getiren, arşı şiddetle sarsan bir melek kitlesiyle indirildi. Efendimiz diyor ki sanki bir havuza su doldurulur gibi benim kalbime bu sure indirildi. Bu sure nazil olduktan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tekbir getirmiştir. Sevincini ifade etmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sevincini ifade etmesi şimdiki gibi oleyle ya da vay be işte ben buyum okey değil. Müslümanın sevinç göstergesi tekbirdir. Allahu Ekber. Yani ne demek biliyor musun? Evet, bu nimete ben eriştim ama bu nimete beni eriştiren Rabbim esas en büyük olan ben değilim. Büyük olan ben değilim. En büyük olan Rabbimdir.
Mekki surelerin karakteristik bir özelliği var. Yani ibadetlere bakın, bizim üzerimize hep farz kılınması Medine'de nazil olmuştur. Medine'de üzerimize pek çok ibadet yazılmıştır. Mekki surelerde insanların önce inanışları değiştirilecek. İnanışları sonra eski bozulacak, yepyeni tek Allah diyen bir din, bir inanç, bir inanış. Eğer önce Peygamberimiz inançtan değil de amelden başlasaydı işi çok daha kolaydı. Amelden başlasaydı işi çok daha kolaydı ama bugün bizim yaşadığımız toplumdaki gibi namaz kılan sahtekarlar, namaz kılan zinakarlar, namaz kılan kumarbazlar ortaya çıkardı. Önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kalbi, beyni tertemiz, pırıl pırıl bütün yanlış inanışlardan arındırdı. Ondan sonra ibadete geçti. Mesela Mekke'de o cahili toplumda fıtratını kaybetmediği halde İslam'la tanışmayan ama rahatsız olan insanlar var mıydı? Tabii ki vardı. Mesela Ayşe annemiz bize bir evlilik anlatıyor. Evlilik. Diyor ki 4 çeşit nikah vardı. 4 çeşit evlilik vardı. Bir tanesi bizim hepimizin bildiği karı koca ilişkisi. En doğal olanı bu. Bunun dışında diyor yine nikah modelleri vardı. Mesela diyor bir kadın, bir adam estağfurullah, bir adam hanımı temizlendikten sonra, hayızdan temizlendikten sonra, yani hamile olmadığı anlaşıldıktan sonra o toplumun önde giden bir tanesine hanımını gönderir, ona sunardı. Sunardı. Hamile kalıncaya kadar. Niye? Neslimiz, çocuğumuz toplumun önde gelen bir tanesinden olsun diye. Allahu Ekber. Şu iğrençliğe bakar mısın? Adam hanımını götürüyor, zengin üst tabakadan birisinin şeyine veriyor, hizmetine. Diyor ki sen bununla istediğini yapabilirsin, bunu hamile bırakabilirsin. La havle. Ondan sonra da bir daha diyor, hanım ilişkiye girmezdi çocuk doğuncaya kadar. Çünkü ben iğrenç, ben ahlaksız, ben edepsiz, ben basit aşağılık bir adamım ya. O adamın menisiyle benim menim aynı çocuğuna birleşmesin. O çocuk çok asil olsun, asil bir at gibi olsun. La ilahe illallah. Ya gavurluk anca bu kadar mı olur? Anca bu kadar olmuş. Rabbim muhafaza etsin. Ya da diyor 10 tane erkek bir araya gelir, kadınla istedikleri şeyi yaparlardı. Sonra kadın hamile kalır, doğum yapar. O 10 tane erkeği çağırırdı. Toplanın bakayım buraya.
Toplanın bakayım buraya. Hangisini gözüne kestirdiyse, hangisi hoşuna gittiyse çocuğun babası sensin der, mevzu kapanır. Yok ya ben değilim. Bitti. İtiraz şansı yok. Böyle bir dünya. Ayşe annemiz anlatıyor ya. Ya da diyor evinin üzerine çarpı işareti koyardı kadın. Benim evime herkes girebilir diye. Her gelen not edilir. Kimler gelmiş? Hamile kaldı, doğum yaptı. Belki 100 tane, belki 200 tane insanla zina etmiş. Hepsi toplanır diyor. Bir adam gelir, o bu çocuğun kime ait olabileceğini şöyle üç aşağı beş yukarı bunun babası olsa olsa bu, buna benziyor. Bak az sarışın, ah yeşil gözlü der, onun kucağına verir. Hiç kimse de bu çocuk benim çocuğum diyemezdi. Yani arkadaşlar görüyor musunuz? Ben her zaman şunu söylüyorum. Yaşadığımız toplum hakikaten ahlaksız bir toplum oldu. Artık zina normalleşti. Faiz normalleşti. Ama biz hala cahiliyenin fersah fersah üzerinde kalitedeyiz. Haberiniz olsun ha. Ümit var olun, Allah'ın izniyle bu kadar uğraşmalarına rağmen hala cahiliye seviyesine indiremediler bu insanları. İnşallah da indiremeden Rabbi Zülcelal dinini hakim kılacak. İnanıyoruz, bekliyoruz inşallah. Evet, böyle bir ahlaksızlık vardı. Bundan rahatsız olan insanlar da vardı. Fıtratını bozmayanlar. Peygamberimiz eğer bunlarla mücadeleyle başlasaydı pek çok insan peygamberimize destek verebilirdi. Evet, çok doğru söylüyor Muhammed. Biz de seninle beraberiz. Böyle bir ahlaksızlığa karşı çıkmamız lazım diyebilirlerdi. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilk yola çıkış noktası önce la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur diyeceksiniz. Hatırlayın, hani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle artık bir her türlü mücadele yapmış, bakmışlar ki hak edemeyecekler, ikna etme yoluna gidelim, anlaşma yoluna gidelim demişler. Gelmişler, ey Muhammed, senin derdin eğer makam mevki mi? Eğer makam mevki ise biz seni başımıza kral yapalım, başına taç giydirelim. Derdin makamsa, derdin paraysa çok kolay çözeriz. Aramızda büyük paralar toplarız, seni Mekke'nin en zengini yaparız. Eğer derdin kadın kızsa en güzel kızlarımızı getirir, hizmetine sunarız senin, kolay. Eğer bir hastalığa yakalandıysan, eğer bir cine, bir sihire yakalandıysan seni tedavi ettirelim. Sadece bize, bizim ilahlarımıza dokunma. Bizim ilahlarımıza laf etme, bu kadar ya. Bakın neler veriyorlar ilahlarımıza laf etme diyerek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yok. Ne diyordu? Sağ elime güneşi, sol elime ayı verseniz ben bu davadan vazgeçmem.
Yani makam, mevki, para, pul, kadın, şu bu hepsi at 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 bir tarafa. Onlar şunu bilmiyorlardı. Şunu bilmiyorlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimin elçisi isteseydi Uhud dağını altın yapardı. İsteseydi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi sadece o cahiliye Mekke'ye değil tüm dünyanın hakimi yapar. Bütün insanlar Peygamberimizin arkasından koşardı. Eğer Rabbim isteseydi bütün kadınlar Yusuf Aleyhisselam'ın peşinden koştukları gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peşinden koşarlardı. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kul peygamber olmayı tercih etti. Kul peygamber. Benimle beraber yaşayan insanlarla aynı sıkıntılara çekecek, onlarla beraber sabredecek, onlarla beraber sevinecek, onlarla beraber ağlayacağım diyor. En'am suresi ile alakalı Hazreti Ali Efendimiz diyordu ki En'am suresini okuyan Allah'ın rızasını kazanır. Hazreti Ömer Efendimiz de En'am suresi Kur'an'ın seçkin surelerinden diyor. Ama En'am suresi de diğer surelerimizde Kur'an-ı Kerim'deki 114 sureden birisidir. Her hüküm bizim için ayrı bir anlam ifade eder. Her bir hüküm ayrı bir anlam ifade eder. Ondan dolayı kesinlikle ama kesinlikle Kur'ansız bir hayat, en'amsız bir hayat, Bakarasız bir hayat, maidesiz bir hayat ya da tevbesiz bir hayat, Yasinsiz bir hayat düşünemeyiz. Onlardan soyutlanan bir hayata biz hayat diyemeyiz. Eğer Kur'an'la buluşamıyorsak, eğer bir diziyi takip ettiğimiz kadar Kur'an'ı takip edemiyorsak, bir diziye ayırdığımız vaktin onda biri, hatta daha da azına razıyız, 20'de biri. Dünkü dersimde bir şey söyledim. Ya günlük bir sayfa, bir yaprak, yani sağlı sollu 2 sayfa, 2 de tercümesi, toplam 5 dakika. Hadi yavaş okudum 7 dakika. Ya yavaş yavaş hazmederek 10 dakika. Allah'ın severseniz akşamlar dizilere biz kaç dakikamızı ayırıyoruz? Hepimiz ha. Hepimiz. Aynı şey benim için de geçerli. Ben hafta içi hep sohbetlerim var. Hafta sonu oldu mu bir dizim var, onu izliyorum. Ya düşünüyorum 2,5 saati ona veriyorum ya ben. Ha tarih dizisidir filan, yani bizim duygularımızı canlandırıyor, iyidir, hoştur, güzel. Onları izlemeyin demiyorum. Yani gerçekten faydalı dizilerimiz var mı? Evet var.
Bu memleket Dallas dizilerinden gelmiş bir memleket. Elhamdülillah. Bunların hepsini attı. Bu memleket televizyonun köşesine kırmızı nokta konup da çocukları ekrandan uzaklaştırın, bundan sonra ahlaksızlık zirve yapacak denilen yerlerden geldi elhamdülillah. Yılbaşı demek bütün televizyonlarda dansözün en alasının oynadığı bir yerde oradan geldi. Şimdi milli manevi duygularımızı ayağa kaldırmaya çalışan dizilerimiz var. Tamam, izleyelim ama Kur'an'ı da lütfen Allah rızası için okuyalım. O diziyi izleyeceğiz diyerek cemaatten geri kalmayalım. Yatsı namazının ilk sünnetini o dizilere kurban vermeyelim. Kardeşim, yani yatsı namazının ilk sünnetini kılmak istemiyorum. Kılmak isteme, kılma. Ama o diziden dolayı kılmamazlık yapma. Hemen dizinin reklam arası hızlı hızlı namaz kılıp da o diziye kurban etme yatsı namazının ilk sünnetini. O diziye kurban etme. Anlatabildim mi? Yani sünneti kılma demiyorum ama sünneti diziye kurban etme. Rabbim bizleri muhafaza eylesin inşallah. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin utangaçlığıyla alakalı bir hadisi şerif ama biz bu hadis-i şerifi okuduk. İnşallah sır saklamayla alakalı bir hadis-i şerif. Yine Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan. Kıyamet gününde Allahu Teala'ya göre en fena insan karısıyla mahremiyetini paylaştıktan sonra onun sırrını ifşa eden kimsedir. Allahu Ekber. Ahlaksızlığın en alası. Ahlaksızlığın en alası. Ya biz sizle birbirinize örtü yaptık, elbise yaptık. Siz birbirinize sımsıkı girdiniz. Artık içerideki yaptığınız her neyse, geçen estağfurullah, Cuma günü inşallah yarınki sohbetimde bundan bahsedeceğim. Cuma vaazım buydu. Ondan bahsedeceğim inşallah. Yani normal bir ilişki olmak kaydı şartıyla, normal bir ilişki, Allah'ın izin verdiği şekilde ilişki olmak kaydı şartıyla evin içerisindeki yapmış olduğunuz her şey sizin mahreminiz. Hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde bunun dışarıya sızması mümkün değil. Ve kad efla ba'dukum ebi ba'd. Evet, siz de birbirine karışmıştınız ya. Siz birbirinize iyice girdiniz. Siz bir elmanın iki yarısı gibi birbirinize birleştiniz. Artık bir bütün oldunuz.
Ondan sonra aranızda gerçekten problem olmuş da olabilir. Dışarı çıkıp da hiç kimse sırrını bir başkasına anlatamaz, anlatmaması lazım. Aile içindeki hiçbir şey dışarı ifşa edilmemesi lazım. Ya biz nereden nereye geldik bazen aklım almıyor. Bakın biraz önce ümitsiz değilim dedim ya. Ümitsiz değilim ama bazen gerçekten düne bakarak haddi aştığımızı zannediyorum. Ya biz arkadaşlarımızın yanında hanımımızın adını söylemekten ar eden insanlardık. Hanımımızın ismini söylemekten ar eden insanlardık. Bizim çocuklar derdik. Yani misafirliğe gittik, bizim çocuklara söyleyin de kalksınlar. Çocuk dediğimiz hanımımızdı. Adını biz diyemezdik. Bizim Fatma'ya söyle de hazırlansın diyemezdik. Bizim çocuklar derdik. Şimdi o nesil nereye gitti? Hanımının doğum gününü, hanımının sevinçli bir gününü yanında duran hanımının resmini çekip de sosyal medyaya koyan, işte sensiz bir ömür filan, feşmekan bir sürü laf söz yazan insanlar haline nasıl geldik biz ya? Ya kardeşim sarıl, öp, koklaş, ne yapacaksan yap. O senin hanımın, birbirinizin mahremisiniz. Ama tutup da bu sırrını ifşa edip insanlara anlatma ya. Anlatma. Sır saklamak lazım. Çok enteresan bir hadise var biliyor musunuz? Alimin bir tanesi hanımıyla boşanacak. Artık had safhaya gelmiş anlaşmamazlık, kadıya iş aksetmiş, boşandı, boşanacak. Etraftaki 3-5 tane laf cambazı gelmişler. Ya hocam hayırdır niye boşanıyorsun? Ne problem var? Ya karımın sırrını size ifşa mı edeyim arkadaşım? Niye sorarsınız? Manyak mısınız ya? Anlaşamadık. O içeride bizim problemimiz. Size ne? Adamları gönderir. Ama durur mu bu laf cambazları? Durur mu ahlaksızlar? Boşanma gerçekleşmiş. Boşanmışlar. Sen sağ ben selamet. Ayrıldılar, bittiler. Yine gelmişler. Ya hocam o gün söylemediydin ya. Niye boşandın bu kadından? Elin kadınının sırrını size anlatır mıyım kardeşim der ya. Elin kadını artık boşandık, bitti. Bizim daha önce yaşadıklarımız bir sandığa koyduk, mührü vurduk. O mühür ahirette açılacak bir mühürdür. Daha artık benim ağzımdan o hanımla alakalı en ufak bir çitlem laf alamazsın. Bir çitlem laf alamazsın artık. O yabancı bir kadın oldu. Yabancı bir kadın benim din kardeşim değil mi? Evet, o kadın benim din kardeşim oldu. Biz maalesef boşanmayı o kadar acayip bir hale getirdik ki, boşandıktan sonra birbirinin babalarının katili haline geldi insanlar. Halbuki boşanmadan önce karındı, Boşandıktan sonra dinde bacın oldu. Dinde bir kardeşin oldu. Rabbi Zülcelal bizleri bu anlayışa erdirsin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.